Olsun biliyorsunuz. Işığı seviniz. <laughs>
Evet, buyurun. Nasılsınız?
Her zamanki gibi parlıyoruz.
Çok mersi, teşekkürler. Sağ olun. O sizin güzel görüşünüz arkadaşlar.
Ters ışık kurbanı olmayayım diyorsunuz.
Yok canım, bana ters ışık falan bana biliyorsun.
Genelde <laughs>
Hiç yani.
fayda etmez.
Ben çünkü sıfır beden değil artık. Yok bedenim yani. <laughs> Bakın.
Maşallah bugün de çok şıksınız.
Çok teşekkürler. Hasan Altın kostümü. Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Güzel bir lansman, yarım asır, neler söyleyeceksiniz?
Yani çok güzel bir lansman gerçekten. Kıymetli bir yerdeyiz. Özel bir yerdeyiz. Ee, sizler de buradasınız. Biz de burada olmak üzere yani planladık kendimizi. Ve çok güzel bir akşamüstü yaşıyoruz. Çok da hoş yani.
Yaz ayı geliyor, konser maratonları nasıl?
Şimdi öncelikle yeni şarkılar geliyor arka arkaya. Ee, söz müzik Tuğba Özerkler geliyor.
Oo.
<clears throat> Evet. Murat Yeter aranjeleriyle. Ee, onlar geliyor. Arka arkaya tek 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 çıkacak.
Albüm yapmayacağız, single'ı herhalde.
Single single gitmeyi düşünüyoruz. Sonra tabii ki albüm de yapacağız. Yani onlar, çünkü iki yüz tane beste var elimde yani yapılmış.
Ohoho.
<laughs> O yüzden <clears throat> yani onları işte yavaş yavaş hayata geçireceğiz. Ee, inşallah ilkini Mayıs sonu çıkartıyoruz. Allah nasip ederse.
Hareketli bir şarkı.
Hareketli evet. Ama yani tam böyle full hareketli demeyeyim. Ama midin orta, orta üstü yani öyle söyleyeyim. Ee, onlar geliyor. Ee, güzel planlarımız var hayatla ilgili. Tabii ki konser <clears throat> maratonlarımız. Ay ne oldu sesim acaba?
Bahar.
<laughs> Bahar alerjisi evet.
Nazar.
<clears throat> Evet aynen.
Kıştan yaza hızlı geçişin.
Evet aynen. Yok yok şey e, önemli değil. İyiyim. Ee, <clears throat> şey e, demek istediğim şu. E, tabii ki şimdi Arseva Hanım zaten e, çokça e, talep varmış. Sağ olsunlar. Bütün belediyelerden e, sağ olsunlar, var olsunlar. Her yerden çok talep varmış. E, tabii ki her yere gideceğim. Her yerde güzel güzel şarkılarımı söyleyeceğim. Herkes de nasıl şarkı söylendiğini öğrenecek inşallah.
Yine büyük bir bomba bıraktınız. Herkes derken
Yani şarkı söyleyemeyenler düşünsün şekerim. <laughs>
isim var mı?
Yani isim vermeme gerek var mı sizce?
Bir tane verin bari.
Ya bir tane isim mi vereyim?
Kim var mesela son dönemde böyle çıkıp da beğenmediğiniz?
Vallahi şekerim bak bir şey söyleyeceğim. Ben şarkıları beğeniyorum ama şarkıcıları çok beğenmiyorum.
İşte kim? Birçok sanatçı var ya artık.
Yani ya mesela biliyorsunuz e, şimdi
Mesela şarkısını beğenip ama bu güzel söyleyemedi dediğiniz kim var?
yani şimdi isim verirsem biraz ayıp olacak ya.
Yok yok olmaz.
Çünkü ben isim isim ya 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 kesersiniz yalan.
Keseriz biz orası.
Ay şöyle oluyor şimdi. Ne oluyor biliyor musunuz? Şarkıların hakkını veremedikten sonra o iş kötü oluyor yani.
Hangi şarkı? Bari şarkıyı söyleyin.
Dinleyince duyuyorsunuzdur zaten.
Ya dinleyince anlıyordur ya halk.
Bence anlıyordur. Bence halk beni anlasın. Ben boş verin. Fazla konuşmayayım yani. Çünkü ben konuşunca bir de bir, bir, bin türlü cevap veriyorlar falan. Aman aman. Hiç yani onlarla muhatap bile olmak istemiyorum.
Siz isim vermiyorsunuz, biz soralım o zaman. En son Demet Akalın'la Aleyna Tilki polemiği vardı ya işte.
Hı hı.
Donlu olmuyor bu işler, şarkıyla oluyor. Aleyna Tilki cevap verdi işte.
Hı hı.
Ben bu yaşımda işte çalışıyorum, yurt dışına açıldım falan. Siz nasıl buluyorsunuz? Nasıl yorumlarsınız?
Ya öncelikle İngilizce öğrenmesi lazım. O bir. Yani ben çok iyi derecede İngilizce konuştuğum için <laughs> önce iyi İngilizce öğrenmesi lazım ama Aleyna çok genç bir kız. Yani daha yolu var. Yani yirmi beş yaşına kadar insanların yaptığını çok kale almamak lazım. Yani bunları bütün psikologlar da söyler zaten. Yani yirmi beş yaşına kadar yapılan şeylerde problem yoktur. <clears throat> Ama Aleyna çok genç ama çok iyi derecede İngilizce konuşması lazım. Eğer ki hani gerçekten Amerika'ya hitap etmek isterse o biraz zor iş yani. Hani kolay değil yani. Ben ki çocukluğumdan beri yani ailem Amerika'da büyümüş yani falan böyle bir tipim. Ona rağmen hani çok zor bir iş bu iş. Yani ama mesela daha e, biraz daha nasıl diyeyim size e, Türk soundları içerisinde olup biraz daha yamuk İngilizceyle falan yapsa daha doğru olurdu bence. Yani tamamen Amerika'ya oynamaya bence çok gücü yetmez diye düşünüyorum. Ama yine de kardeşimiz seviyoruz. İnşallah başarılı olur. Başarılarını tebrik ediyoruz yani hiç.
Demet Akalın genelde hep böyle çıkan genç jenerasyonu biraz ağır eleştiriyor ya.
Hı hı.
Nasıl siz yorumluyorsunuz?
Ne gibi?
Yani birazcık sert üslupla eleştiriyor ya. Demet Akalın'ı da eleştirdiler işte.
Ama Demet'tir o ya, yapar öyle şey, sever o.
Gençlere çok.
<laughs> Aman boş ver. Demet yapar öyle şeyler. Hiç takmayalım onu. <laughs>
Son olarak da sahilde yürüyüş yaparken servet taşıyorsunuz herhalde. En son haberler çıktı ya.
Ya ayıp ya, ben şey yapmayayım da onu. Yani bu kadar yıl çalıştık.
Kıyafete biraz para harcıyorum.
Ya bu kadar yıl çalıştık. Ya almayalım mı? Almayalım mı? Yardımlarımı da bu arada ha birileri şey yazmış gördüm e, magazin <clears throat> bazı sitelerinde. İşte böyle şey yapacağınıza yardım yapın falan. Benim çok yardım yaptığım, çocuk okuttuğum, bütün sokaktaki insanlara yardım yaptığım çok özel dernekler var. Yani bunu da herkes bilmiş olsun yani. Hani ben bir şey giyiyorum da yardım yapmıyorum falan zannedilmesin.
Çok teşekkürler.
Mersi.
Noktayı koyduk.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Mersi.